Kıymetli ailelerimiz, nasılsınız? Engelli aracı kullanma, engelli aracı alma, satma ile ilgili daha önceden biliyorsunuz devretme hakkımız vardı. Her 5 yılda bir aracı değiştirebiliyorduk, devredebiliyorduk. 27 Aralık tarihinde maalesef ki memurların çalışma saatleriyle ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan çalışmada torba yasaya koyulup artık bundan sonra engelli aracı alma ve kullanma ile ilgili 5 yıl hakkımız maalesef iptal edildi. Bu 5 yıl 10 yıla çıkartıldı. Bu 10 yılda aracı kullandığımız zaman zarfı içerisinde satamayacağız. 10 yıl kullandıktan sonra satma hakkı var, devretme hakkı oluyor bizde. Üzerine artık ithal araç da alamayacağız maalesef. Türkiye'de üretilmiş en az %40 Türkiye'de de üretilen araçtan satın alabileceğiz. Bu da yani 4-5 tane markadan ibaret. Yani ya Toyota ya Hyundai ya efendime söyleyeyim Clio gibi, Renault gibi araçlarla ilgili bakabiliyoruz. Araç almaya gittiğinizde çok dikkatli olun. Seçeceğiniz aracı gerçekten uzun vadeli kullanılacak şekilde, bakın uzun vadeli kullanılacak şekilde araçlarınızı seçmeye çalışın. Bir de eğer mümkün değilse çok da önemli bir şey değil. Araç alma noktasında şeyinizi kullanmayın, hakkınızı kullanmayın. Neden derseniz şimdi sağlık kurulu raporunu almaya gittiğinizde sağlık kurulu raporunuzun içerisinde tam bağımlı ibaresi yazılı. Bu tam bağımlı yazılı olduğu takdirde evde bakım maaşını alabiliyorsunuz. Ama sağlık kurulunda aracı almaya gittiğinizde tam bağımlı iptal edilirse, kısımlı bağımlı olduğu takdirde otomatikmen evde bakım maaşınız da kesilir. Onun için yani çok zor değilse, zorunda kalmıyorsanız aracı evde bakım maaşını tercih etmeyin. Çünkü evde bakım maaşı bugün işte 10.000 TL'ye yakın. Bir de devletimiz yeni bir yasa çıkartıyor. Evde bakan çocuklarla ilgili inşallah yakın zaman içerisinde engelli bireye bakan kişi otomatikman sigortalı sayılacak ve de buna da emeklilik hakkı tanınacak. Onun için çok da zor durumda kalmıyorsanız şey yapmayın. Yani aracı evde bakım maaşını tercih etmeyin. Yani araç almanın artık bir şey kalmadı arkadaşlar. Çok önemli bir faydası kalmadı. Çünkü çok da bile işte Jeep tarzında, geniş tarzında araç alamayacağız. Yani rahat rahat kullanamayacağız çünkü. Onun için aracı aldığınızda dahi o bir gelir sayılacak. Gelir sayıldığı için de çocuklarınızın evde bakım maaşı kesilebilir. Onun için dikkatli olun. Farzen gittiniz aldınız, aracı gittiniz aldınız.
Dikkatli olun. İyi bir araç seçin kendinize. Uzun vadeli kullanacak şekilde bir araç seçin kendinize. Ne olur ne olmaz. Yani sonradan pişman olmayın. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Çocuklarınızın gözlerinden öpüyorum. İnşallah görüşmek dileğiyle.